Hello everybody, welcome. Hoş geldiniz arkadaşlar salonuma, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz saç değişimi olacak. Hair transformation dediğimiz renklendirme yapacağız. Renklendirmeyi kendi yeğenime yapacağım. Hele ne kadar güzel. Bak hele, bak hele, bak. Evet, yeğenime yapacağız. Saçlar böyle. Uzun zamandır boyanmamış bir saç. Dipler doğal. Burada görüyorsunuz. Uçları ise ne yapmıştın Yağmur?
Full box dye vardı, dark brown. Onu full head bleach rengini açtırmıştım.
Türkçesini söyleyeyim. <laughs> Olsun olsun. İngilizceye alışık olduğu için evde kendisi boyamıştı koyu rengi. Sonra da bleach'le açmaya çalışmış. Amcan kuaför olur da sen evde öyle bir şey yapar mısın he? Nasıl öyle bir hata yaparsın? Öyle denk geldi.
Aynen öyle denk geldi.
<laughs> Tamam, şimdi ne yapacağız? Yeğenimi tamamen baştan yaratacağız. Saçlarını yani. Bunları ne renk yapacağız yeğenim?
Hopefully blonde.
Evet, blond olmak istiyormuş. Sarışın olacak. Bakalım nasıl bir renk tonu çıkarabiliriz. Çünkü orada halen koyu pigmentasyonlar yatıyor. L'Oreal'le açıldığı halde ancak bu kadar açılmış. Biraz da kuruluk var. Daha önce extension kaynak kullanıyordu. Onları çıkartmış. Ne yapacağız? Elimizden geldiğince yıpratmadan saçı açmaya çalışacağız. Tamam. Bekleyin görün.
Yeni oğlum şimdi ortaokula başladı. Böyle ceketli ceketli geziyor. Böyle ceketli ceketli geziyor. Çok. Yaka önünde, ceketin üstünde. Böyle bir küçük iş adamının edası var.
Tamam. Kapat.
Sihrin içi.
Nice.
Biraz daha yaklaş bakalım. Kameraya tam gösterelim. Go down bir. Sana yakışıyor ama sarı ya. Yeğenim diye demiyorum ama güzel olunca kız. Hem güzel saç yapıyoruz hem genetiğimiz güzel. Ne yapayım? <laughs> En önemli şey geçişlerdir.
Daha ne olsun.
Bakın geçişler çok iyi oldu. Tonu da çok güzel. Bebek sarısı tonları. Thank you. Şimdi tekrar dön bakalım. Bir de önden görelim ayaktayken. Hafif yaptım. Şimdi şöyle öne gelelim hafif. Biraz da çık. Hı. Evet, kaç saatlik bir işlem oldu Yağmurcuğum? Yaklaşık 6 saat oldu değil mi?
6-7 saat oldu sanırım.
Ama dediğim gibi saçta koyuluk vardı.
Değdi.
Hiçbir şekilde yıpranma olmadı. İki kere paketleri bleachledim, oryalledim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yıpranma yok. Ki saçta kuruluk zaten vardı. Önceden olan kuruluk görmüştünüz zaten videonun başında. Bence sonuç çok iyi. Ben çok memnunum. Bu kadarını beklemiyordum. Çünkü koyu kahvenin üzerine bir açma işlemi olmuş. Koyu kahvenin yani siyaha yakın pigmentasyonlar içinde kaldığı için belli bir aşamadan sonra açılmıyor. Ama dediğim gibi ürünleri iyi olunca,
Evet.
kollar güçlü olunca
Yapan da iyi olunca.
ya o şekilde şöyle dönelim. Böyle güzel bir sarı elde edebiliyoruz. Anladınız mı? Evet, ben anladım. Gel aşkım böyle.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Artık bir dahaki video ne olur onu bilemiyorum ama bir daha ablam konuşuyordu. Telefonla onu durdurmak zorunda kaldım. Bir dahaki videomuz ne olur bilemiyorum ama eminim eğleneceğiniz bir video olur. Benimle kalın. Hemen subscribe yapıyorsunuz, yani abone oluyorsunuz. Like yapıyorsunuz. Comment yapıyorsunuz. Arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Kanalıma destek oluyorsunuz ki ben de böyle güzel videolar yapayım. Yoksa ilerlemeyince kanal şevkim, zevkim gidiyor. <laughs> Heyecanlandırmak istiyorsanız kanalıma abone olacaksınız. Kanalımı destekleyeceksiniz. Bye bye.
Görüşürüz.
Böyle bir yap bakayım görelim. Savur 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 savur. Çok kibardır yeğenim benim. <laughs> Bye bye arkadaşlar.